Sorunlu beyin, yaptıklarınız umrumda değil. Karanlık etraf ben neredeyim sanki en dipteyim İpteyim astım tüm fikirleri son serüvendeyim moruk. Yaktım gemilerimi, vaktim geriledimi Taktik kurulu düzeni düzerim elimin kiri çok serseri Mayıs alayını tersledi, hoca ders dedi ben ise sokak. Sert olur tabi yersen sen tokat. Köşe başı kalabalık duramadın aldın lan düştü bak o burnun çekmekten coca. Sebebini bilirim eleman arada sırada kesik atar elindeki malın hepsine. Geride ne kalıyor koca bir kazık içine içine düşkün para bir de sexine. Hedeflerin hepsini vur, engellenemez İstrip bu. Yakala fırsatı paçasından tutup şanssızlık geçici insanlar seçici oldukça kaybedecek herkes bak paraya tapıyor inan ki soruyorum insanlık nereye gidiyordu? Bedenler eriyordu, bedenler eriyordu. Kapadım gözümü tanrım bir çare sun bana, tanrım bir çare sun. Eridim erindim derinden yaraladım elimi gerildim çok fazla gelmeyin üstüme çünkü bu sokaklar normal üzeri bak bu sokaklar bozar düzeni. Eridim erindim derinden yaraladım elimi gerildim çok fazla gelmeyin üstüme çünkü bu sokaklar normal üzeri bak bu sokaklar bozar düzeni. Gençliğimi feda ettim ama pişman değilim. Çöktü gece üstüme gözüm seyirir. Yıllardır sınav içindeyim tanrım sınar. Kiminin tonla derdi kiminin boynunda takısı var. Geçmedi acısı lan dizimin düşmüştüm tökezledim. Tribe girdim kalkamadım ayağa öldüm yerde yatan bedenimi izledim. Olanı biteni bilemedim elimi kana buladım derimi kazıdı hayatın usturası. Ülkemde ölümler arttı ve bile bile sustu basın. Durdurak yok, susturan çok dost dedik ama çıktı birçok fos koz. Elime bıçağım deldi poz tozlu raflardan üstüm başım ki bu sıklaşan saflardan anlatmayız. Yükselir sesim hep varoştan sırtımda dünyanın yükü bu kahır çekecek insanoğlu sömürür çıkmaz yol kötülük dönemim kalbine gömülü mikrofon ödülüm elime yapıştı düşmez. Elden bir şey gelmez, göz önüne sermez tanrı gerçekleri yarını meçhul kaderimin resmini ben çekmedim. Eridim erindim derinden yaraladım elimi gerildim çok fazla gelmeyin üstüme çünkü bu sokaklar normal üzeri bak bu sokaklar bozar düzeni. Eridim erindim derinden yaraladım elimi gerildim çok fazla gelmeyin üstüme çünkü bu sokaklar normal üzeri bak bu sokaklar bozar düzeni.